Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoya daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Mahkum dizisinin on dokuzuncu bölüm ikinci fragmanı hakkında konuşacağız. Hazırsanız lafı uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Ee, ilk önce Fırat'ın son sahnedeki konuşmasından başlayacağım. Ee, ben arkadaşlar rüya olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha dizinin ikinci sezonu var ve Fırat bu kadar hızlı masumiyetini ispatlamış olamaz. Yani bu kadar hızlı masumiyetini ispatlarsa hani konu nerelere gider, dizi bambaşka bir boyut alabilir belki. O yüzden e, ben rüya olduğunu düşünüyorum. Ee, ve arkadaşlar bugün yine e, mahkum videoların olmazsa olmazı yanında İkra var. Ekranda fikrini almak istiyorum. E, sence rüya olabilir mi İkra? Ne düşünüyorsun?
Bence de senin dediğin gibi olması hiç gerçekçi değil. Daha çok yeni ikinci sezonu da olacağına göre. Bu yüzden amacına ulaşması için çok erken. Bence de senin dediğin gibi ya rüya olacak ya da belki de bir video için böyle bir yanıltmaca, böyle bir çekim yapmış olabilirler de düşünüyorum. Yani bir kurgu olabilir.
Evet, kurgu da olabilir, yanıltmacı da olabilir, bir ters köşe de olabilir. E, çok emin değiliz ne olduğu hakkında. Yani bölümden merak ettiğim sahnelerden biri bu sahne diyebilirim. E, onun dışında arkadaşlar e, tren garında olmaları hakkında biraz konuşmak istiyorum. E, bence Senior'la ilgili olabilir tren garında olmaları. Barış onun verdiği görevi yapmak için hani ilk fragmanda gördüğümüz gibi e, bir şeyler yapıyordu çünkü hani Senior Barış'ı tehdit ediyordu. E, belki yine bir görev vermiş olabilir. Onun verdiği görev için tren garına gitmiş olabilirler. Çünkü tren garında olmalarının yani bir anlamı yok. Değil mi İkra?
Bence de, çünkü tren garı olaydan çok bağımsızdı. Zaten birinci fragmandan da Ece'nin yakaladığı gibi alakası olduğunu düşünüyorum.
E, evet, Fırat'ın da orada olmasının nedeni de e, Fırat, yani belki Barış'ı e, orada olduğunu anlayıp e, onu takip etmiş olabilir diye düşünüyoruz. E, ya da e, Senior onu da hani birlikte belki bir görev yap, vermiş olabilir. Hani başka bir şeyle tehdit edip Fırat'ı mesela mahkum tayfasını öldürmekle tehdit edip böyle bir görev vermiş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü e, Fırat Senior'un görevlerini e, iki şekilde yapar. E, birincisi yani kızı için, ikincisi de e, arkadaşları için. E, kızı da son sahnede gördüğümüz gibi yanında olduğuna göre e, büyük ihtimal Yadigar'la alakalı hani Yadigar onu e, şey tehdit etmiş olabilir diye düşünüyoruz.
Zaten e, fragmanda diğer ilgi çekici sahne de bu tutulma olayı. Yani Yadigar'ın arkadaşlarının mahkum tayfasını tutma olayı. Buradan oraya da geçiş yapalım. Ece nasıl gelişebilir bu olaylar? Bizim Fırat onları kurtarabilir mi?
Ya bence e, Fırat kurtar kurtarabilir yani muhteşem bir plan yapar yine. Biz yine ters bir şey olduğunu sanarız. Yine öldüğünü sanarız. Hatta e, belki yani Yadigar ateş bile edebilir. E, ama yani mutlaka bir ters bir şey olur e, ve Fırat onları kurtarır diye düşünüyorum ben. E, yani çünkü Fırat'ın zekası yani kesinlikle bir plan yapmıştır. Yani Fırat bu zekayla bir plan yapmadan hareket etmez diye düşünüyorum ben.
Bütün bu konuştuklarımızın sonunda çıkarabileceğimiz en kesin sonuç, en kesin yorum. Ee, bu bölüm çok güzel ve heyecanlı olacak. Takipte kalın ve bölümleri kaçırmayın.
Evet, videolarımızı da izlemeyi unutmayın. E, her e, dizi yayınlandıktan sonra da analiz çekiyoruz. Ve fragman yayınlandıktan sonra da analiz çekiyoruz. Yani kesinlikle Mahkum izliyorsanız benim kanalımı takip etmelisiniz diye düşünüyorum. E, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.